Edirne Valisi Yunus Sezer, asayiş ve güvenlik toplantısının ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Vali Sezer, yakalanan organizatör sayısında geçen yılın ilk ayına göre %160 artış olduğunu ve son bir ay içerisinde 52 organizatörün yakalandığını açıkladı. Ayrıca Vali Sezer, Edirne'den yurt dışına kaçmaya çalışan 171 şüpheliden 151'inin çeşitli suçlardan aranması olduğunu ve 20 şüphelinin ise örgüt mensubu olduğunu söyledi.
Sınır il olmamız nedeniyle göçmen kaçakçılığı noktasında, göçmen kaçakçılığıyla da mücadelede, yasa dışı göçle mücadelede yoğun bir çalışmayı devam ettiriyoruz. Hem emniyet birimlerimiz, hem jandarmamız, hem gümrüğümüz, hem de hudut Tugay Komutanlığımız, hudut komutanlığımız devam ettiriyor. Öncelikle 325 kilometrelik hudut hattı ve bağlantı karakollarının tamamının yol yapım çalışmalarını geçen yıl itibariyle, Eylül itibariyle tamamladık. Yine burada elektrooptik kulelerden asansörlü kuleler dahil olmak üzere birçok noktada çalışmalarımızı yapıyoruz. Hedefimiz şudur: sınırı da göremeyeceğimiz hiçbir alan, yani elektronik altyapıyla beraber, kamera sistemleriyle beraber göremeyeceğimiz hiçbir alanın kalmaması. Bu noktada da hızlı çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Daha bu sene içerisinde bu hafta 14 tane asansörlü kuleyi de tamamladık. 16 nokta ve 107 şok uygulama noktası olmak üzere sabit ve şok uygulama noktasında çalışmalarımız devam ediyor. Kıymetli arkadaşlar, yani sınırdaki fiziki yol ve hudut yollarının tamamını bitirdik. Şimdi buranın dijital ve görsel altyapısı ile ilgili çalışmalara hız verdik. İnşallah bu sene de bunların büyük bir kısmını tamamlayacağız.
Vali Sezer, Edirne'nin göç rotasından çıkarılmasına yönelik büyük tedbirler alındığını ve sınır hattında çalışmaların hız kesmeden devam ettiğini belirtti.
Geçen yıla göre, geçen yıl zaten çok büyük tedbirler almıştık. Gelen göçmen trafiği, yani Edirne'mizin göç rotası olmasından çıkartılmasına yönelik olarak büyük tedbirler alınmıştı. Bunun biz sonuçlarını gördük. Bu sene tedbirlerimizi daha da artırarak devam ediyoruz. Yine geçen yıl kendi oranımızı %26 daha azalttık. Şu anda gelen göçmen, yasa dışı göçmen trafiğinde geçen yılın aynı dönemine göre %26 bir azalış söz konusu. Ve biraz daha organize, bu işi organizatörlere yönelik planlı operasyonlara çok ağırlık verdik. Geçen yıla göre yakaladığımız organizatör sayısında %160 bir artış var. Geçen yıl Ocak ayında 20 organizatör yakalamışken bu sene Ocak ayı içerisinde 52 organizatör yakalanmış durumda ve adli mercilere bunlar teslim edilmiş durumda. Kıymetli arkadaşlar, tabii sadece yasa dışı göçle uğraşmıyoruz. Sınır ili olduğumuz için çeşitli suçlara karışıp İlimizden yurt dışına gitmeye çalışanlar da var. Bunlarla ilgili olarak da yine Ocak ayı içerisinde, geride bıraktığımız ay içerisinde yapılan çalışmalarımızda 171 şahıs yakalanarak adli mercilere teslim edilmiştir. Bunların 151'i asayiş ve diğer suçlardan, çeşitli suçlardan, 20 tanesi de örgüt mensubu olacak şekilde bunları da yakalayarak adli mercilere arkadaşlarımız, güvenlik birimlerimiz teslim etmiş durumda.